Cumhur İttifakı Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Öntürk de İstanbul'da partililer ve Hataylılarla bir araya geldi. Öntürk, Hatay büyük bir afet yaşadı. Öncelikli hedefimiz şehrin yeniden ayağa kalkmasıdır dedi.
Tabii Hatay'ımız biliyorsunuz çok büyük bir yara aldı. Çok büyük bir afet yaşadık. Şehrimizin yeniden ayağa kalkışı ile ilgili olacak. Çünkü tek hedefimiz o şehrin ayağa kalkması.
Cumhur İttifakı Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Öntürk, İstanbul'da düzenlenen iftar programında konuştu, projelerini anlattı.
Şöyle, hükümetimiz zaten şu an ciddi şekilde bir konut üretimine girdi. Bizler de bir an önce onunla entegre bir şekilde hükümetimizin orada yaptıklarını destekleyecek altyapı işlerini, üst yapıları, park alanlarını, kanalizasyonlar, içme su hatları, park bahçeler, onları hızlı bir şekilde yapmamız lazım.
İftar yemeğine birçok iş insanı, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, partililer ve İstanbul'da yaşayan Hataylılar katıldı.
Bugün de 3255 konutun anahtar teslim için kurallarını çektik. Çevre Şehircilik Bakanımız bizdeydi. 45.000 konutu birkaç ay içerisinde hak sahiplerine teslim edeceğiz.